Yılın lideri Enes Olgun.
Arkadaşlar, öncelikli olarak bu kampa e, katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Daha sonra bu kampın e, gerçekleşmesinde çok büyük emeği olan ve sabahtan beri hala e, bu işlerle uğraşan Noyan Demirtaş'a, Sirokatör'e teşekkür ediyorum. Daha sonra daha sonra e, iki gündür burada yoğun bir şekilde sizlere eğitim veren researcher arkadaşlara, lider arkadaşlarıma ve en başta da tabii ki sevgili Hakan Dağkılıç'a teşekkür ediyorum. Ve son olarak da bu kampın gerçekleşmesinde çok büyük fedakarlıklar yapan ve benim de şu an bu sahnede olmamda çok büyük emeği olan sevgili üst kolum Mesut Öpengin'e çok teşekkür ediyorum. Ben sadece şu, şuna inanıyorum. Şu an bu salonda olan insanlar, şu an bu kampı düzenleyen insanlar normal insanlar değil. Ben de normal bir insan değilim. Çünkü normal insanlar hayatlarını sadece hafta sonları yaşarlar. Pazartesi günleri işe gittikleri zaman tek bir düşünceleri vardır. Bir an önce hafta sonunun gelmesi ve hafta sonu işte bir cumartesi akşamı veya cuma akşamı hayatlarını yaşamak. Network çalışanları ise, network marketing çalışanları ise hayatlarının her anından keyif almaya çalışırlar. Hayatlarının her saniyesini doya doya yaşamak isterler. Ellerindeki fırsatı sadece kendi yaşadıkları ülkede değil, dünyanın her yerindeki insanlarla paylaşmak isterler ve hayatlarından sıkılmış, hafta sonundan hafta sonuna yaşayan insanlara da bu ellerindeki sihirli değnekle dokunup onların da hayatlarını değiştirmek isterler. Normal insanların ne yaptığına hiç düşünüp bakıyor musunuz bilmiyorum ama ben buna yirmili yaşlarda bakmaya başladım ve şunu fark ettim ki normal insanlar hiçbiri ama hiçbiri yaşadıkları hayattan memnun değiller. Sevmedikleri insanlara para kazandırıyorlar, sevmedikleri işleri yapıyorlar, yaşamlarının her anından mutsuzlar.
Eşlerine, çocuklarına diledikleri hayatı sunmuyorlar. Kendilerini geliştirmek için hiçbir şey yapmalarına gerek kalmıyor. Ve her geçen gün içlerindeki yaşama arzusu, hayat arzusu, gözlerindeki ışık, kalplerindeki tutku yok olmaya mahkum oluyor. Ben yirmi yaşındayken böyle bir hayatı yaşamak istemediğimi fark etmiştim. Ve o esnada karşıma network marketing çıktı, karşıma mega holdings çıktı. İlk başta düşündüm yapabilir miyim acaba diye ama daha sonra yapan yüzlerce binlerce insanı görünce ben de yapabilirim diye düşündüm. Bana bazı arkadaşlarım yapamazsın dediler, bana bazı arkadaşlarım olmaz dediler. Ben onlara tek bir şey söyledim. Dedim ki evet siz yapamazsınız çünkü siz normal insanlarsınız ama ben normal insan değilim. Ben sıra dışı bir insanım ve ben bu işi yapacağıma inanıyorum. Şunu asla unutmayın, sıra dışı bir işte sıradan insanlar başarılı olamazlar. Ve ben inanıyorum ki şu an bu salondaki arkadaşlarımızın çoğu sıra dışı insanlar. Elimizde harika bir fırsat var. Elimizde olağanüstü imkanlar var normal insanlar için. Elimizi çabuk tutalım. En yakınlarımızdan, en sevdiklerimizden başlayarak bu fırsatı herkese sunalım. Eğer siz sunmazsanız emin olun ya ben sunacağım ya da benim ekibimdeki başka insanlar sizin tanıdığınız insanlara bu işi sunacaklar. Normal veya anormal değil, hayatınızın her anında sıra dışı olmanız dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.